Merhaba, ben Aytennur Sürücü. MATLAB Onramp kursunun 7. modülüne geldik. Bu modülde hata yaptığımızda, kod yazarken herhangi bir hata yaptığımızda veya hataya sebep olabilecek bir şey yazdığımızda onu bize MATLAB nasıl gösteriyor? Bundan bahsediliyor. Mesela ilk kutuda önce R eşittir 3 demişiz, sonra R eşittir 6 demişiz. Bu kodda aslında bir hata yok ama burada bize uyarı vermiş. Altı sarı çizgili olduğu zaman uyarı olduğu anlamına geliyor. Hata değil ama hata teşkil edebilir sonrasında. Yani R eşittir 3'ü yazdık ama hiç kullanmadık ve MATLAB bunu bize hatırlatma amacıyla gösteriyor. Neden kullanmadık? Yani gereksiz bir kod. Onu bize gösteriyor. Ama dediğimiz gibi hata yok burada. Aşağıya baktığımızda ise şu yıldızın altı kırmızıyla çizilmiş. Kırmızıyla çizildiyse burada hata olduğu anlamına geliyor. Yani orada bir yazım yanlışı veya herhangi başka bir hata olduğu anlamına geliyor. Burada olduğu gibi mesela burada bir yazım yanlışı var. Çarpım işlemi yapılacağı zaman tek bir yıldız işareti konuyor. İki tane değil. İki tane konduğu için hata veriyor. Şu an hata yok. Run dersek de x'i bize sorunsuz bir şekilde veriyor. Daha fazla practice kısmında ise ne diyor bize? Az önce söylediğim şeylerin aynısından bahsediyor. Hata olduğu zaman kırmızıyla çizer altını ama uyarı olursa da turuncuyla belirteceğinden bahsediyor. Bu modül bu kadar.